Düşersem video biter. Her bir işi deneyeceğim. Speed bridge. Abi ne oldu? Ben düşmedim bu arada. Orada bir bug'a girdi oyun.
Tabii efendim.
Sayılmıyor. Ve 23 dakika oldu. İşi zorladım arkadaşlar ben. 50 blok yaptım. Sıradaki bir iş arkadaşlar. Brezilya. Adam oha. Ben de yaparım aynısını. Neyse boş ver. Brezilya'da düşeceğim diye biliyorum. Umarım düşmem. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Lan senin ben gelmişini geçmişini.